CarrefourSA'dan Özgür Şef'le 10 liraya aile boyu lezzet.
Palamut lakerda yapacağız bugün. Palamut lakerdanın daha iyi ve böyle temiz çıkması için şu kısımları, şuradaki kanlı kısımları şöyle ince bir bıçak yardımıyla temizliyoruz önce. Biz bunları yaparken nelere ihtiyacımız var bir bakalım. CarrefourSA'dan aldığımız palamutlarımız var. Çok güzel taze palamutlarımız var. Kalın kaya tuzumuz var. Biraz da dereotumuz var. Ne yapıyoruz? Önce bir avuç kaya tuzunu şöyle bir kabın içerisine koyuyorum. Altına da dereotlarını azar azar, dereotu sapları azar azar tuzlarla temasını kesmeyecek şekilde üzerine biraz daha. Daha sonra temizlediğimiz, kanından ayırdığımız palamutlarımızı dizeceğiz. Üzerine de yine üzerine çıkacak kadar kaya tuzumuzu ilave ediyoruz. Yaklaşık bir gün boyunca tuzun içerisinde böyle gömülü dolapta bekleyecek. Yarın açalım bakalım. Biraz da suya ekleyeceğiz, suyu alacağız. Fazla tuzunu atacağız. Ondan sonra servis edeceğiz. Evet, lakerdalarımız hazır. Artık bunları şöyle soğuk suyun içerisinde bekleteceğiz. Yaklaşık birkaç saat, 3-4 saat soğuk suyun içerisinde beklesin. Dolabın içerisinde. Zaten yeterince sertleşmiş balıklarımız. Fazla tuzunu attıktan sonra çıkartacağız. Artık fazla tuzunu atan balıklarımızı ayıklayıp servis edebiliriz. Tuzda pişmiş balığımız hazır artık. Biraz zeytinyağı. Çok az da dereotunu şöyle ince ince kıyacağım. Üzerine atacağım. Artık servisimiz hazır. Afiyet olsun.
Hesaplı lezzetler ve yeni tarifler için bizi takip etmeye devam edin.